Herkese iyi pazarlar. Eau Rouge'a hoş geldiniz değerli izleyenler. Az önce Formula ikideki e, temsilcimiz Cem'in yarışı tamamlandı. Heyecanla izledik. E, güzel şeyler yaptı aslında Cem ama istediği sonucu elde edemedi. Olsun, desteklere tabii ki devam ediyoruz. Takım arkadaşı podyumdaki yerini aldı, ikinci sırayı biliyorsunuz ve yarışı Theo Pourchaire kazandı, Fransız pilot ve üçüncü e, sırada da Iwasa'yı gördük. Güzel bir yarıştı, keyifli bir yarıştı. Yağmur gelecek mi gelmeyecek mi diye çok fazla e, sorgulanan bir yarıştı. Birazcık kendini gösterdi ama tam olarak yağmadı izlediyseniz eğer. Ve e, onlar da bir anlamda bu hafta sonuyla birlikte, Budapeşte yarışıyla birlikte sezon arasına gittiler. üç haftalık bir Ağustos arasının ardından yeniden Belçika'da onlar da start verecekler. Gönül isterdi ki Cem e, temsilcimiz buradan puan alarak gitsin. Bir arada epey de bir yükseldi. Ancak e, pit stop'un ardından tekrar aynı yükselişi sergileyemedi. Biliyorsunuz farklı farklı pit stop stratejileri izledik. Bir bölüm vardı ki e, Sıralamada bir bölüm ilk on özellikle daha sonradan giriş yaptı pit stop'a. Onların da etkisiyle galiba biraz daha lastikleri e, eriterek yukarılara tırmanmayı engelledi. Korhan'la birlikte bir on beş yirmi dakika kadar bunu değerlendireceğiz ve ardından normal Formula bir hafta sonuna başlıyor olacağız bildiğiniz üzere. Korhan, biraz yarışı değerlendirelim istersen. Cem'in performansını, diğer e, gözüne çarpan performansları. Çünkü biliyorsun reji çok kısıtlı bir bölümü gösteriyor. Ve hepsinin tamamını izlemek epeyce zor oluyor, takip etmek. Eğer elinizde herhangi bir yedek aplikasyon ya da uygulama yoksa.
Evet, aslında yarışın hikayesi birazcık biliyorsun, hani dün Formula bir yarışında da konuşmuştuk. Hani bugün aslında e, normalde kuru zemin bekleniyor ama dün akşam hava radarına düşen e, özellikle resmi hava tahmin raporu bugün Formula bir yarışı içinde yüzde altmış bir yağmur riskinden bahsediyor ki yani pist sıcaklığı da çok düşük. Dün üstüne uzun süre konuşmuştuk. Lastiklerin performansı çok önemli ki burada zaten yarışın ana belirleyici noktası ya lastikler üzerinde oluştu. Hani sekiz on turda özellikle sol ön lastiğin inanılmaz derecede aşındığını, ön lastiklerin ki burada normalde arka lastikler çok daha fazla aşınır ama ön lastikler de inanılmaz derecede büyük biniyor. Ve dolayısıyla Cem'in de buradaki hani aslında Charouz Racing System'ın bu hafta sonunki performansı çok çok iyi. Yani Enzo Fittipaldi'nin de iki podyumla kapattığı bir hafta sonu olduğunu düşünürsek ki yarışı sonlarına doğru e, neredeyse Theo Pourchaire'in bir buçuk saniye kadar gerisine geldi. Sonra bir hata yaptı ufak. Onlar için çok çok iyi bir hafta sonu. Özellikle Cem için de yani bana kalırsa hani Bakü'den sonraki en iyi tempo anlamında en iyi yarışlarından bir tanesi olarak gözükebilir. Ki senin söylediğin gibi aslında biraz kısa bir bölüm tercih etti e, Cem. Hatta biliyorsun Fittipaldi bu lastiklerle devam edemem, beni içeride tutmayın dedi ama onu bir, bir tur fazla piste bırakmayı tercih etti takım. Tabii burada bir tur erken girmekle bir tur geç girmek arasında çok büyük farklar oluşuyor. Özellikle lastik aşınmasının çok büyük önem arz ettiği yerlerde bir anda kendinizi podyum dışında bile bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla yani Cem'in startını da değerlendirirsek Cem yine klasik <laughs> startını aldı biliyorsun. Üç sıra birden kazandı. Bir ara pistin üzerinde Logan Sargeant'ı, Liam Lawson'ı geçti. Bir ara onuncu sıraya kadar çıkabildi aslında baktığında, teorik olarak düşündüğünde. Dolayısıyla puan barajının içerisinde bir yerlerdeydi. Ama tabii ki ikinci pit stoplardan sonra tabii erken pite girdiğiniz zaman sıkıntı. Bu sefer ikinci stintte atacağınız bölümü uzattığınız için lastik performansı olarak yarışın sonlarına doğru daha düşük bir e, şeyde kapasitede yarışmak durumunda kalıyorsunuz. Cem buna rağmen bence e, yani bitirdiği konuma bakarsan on üçüncü sıra ve önündeki bitiren pilotlara bakarsan çok uzak değil. Yani aralarında iki buçuk üç saniye gibi bir fark var. Yani ufak bir blokaj mesela olsa, önden birileri kalsa bugün Cem'i biz puan barajı içinde de görebilirdik. Dolayısıyla ben e, bu hafta sonu bence Bakü'den sonra, Monaco'dan sonra Charouz Racing System'ı e, Cem'in performansının e, bu sezonki en iyi performanslarından biri olduğunu düşünüyorum. E, yarışa baktığında Theo Pourchaire e, çok güçlüydü, çok iyiydi. Armstrong'un pistte yap, e, şeyde pit stop'ta yapmış olduğu hatayla beraber belki e, biraz daha ileriye çıktı. Enzo dediğimiz gibi e, çok iyi bir performans. dokuzuncu sırada başlayıp ikinci bitirmesi, yine takıma podyum kazandırması, puanlar kazandırması takım adına çok iyiydi. E, Ayame Iwasa için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. E, pole pozisyonundan kalkıp da üçüncü olmak e, yine de bir başarı sayılır. Ayame Iwasa çünkü diğerlerine baktığımızda biraz daha düşük profilli bir pilot olduğu için e, onun da başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Genel anlamda toparlamak gerekirse biliyorsun sezonun artık son dört yarışına giriyoruz. Belçika, İtalya, Hollanda ve Abu Dhabi ile beraber dört tane final yarışı var önümüzde. Tabii ki gönül isterdi ki Macaristan'dan e, puanla ayrılsın Cem ve şey, yaz arasına e, daha moralli, daha istikrarlı bir şekilde gitsin. Ama ben yine de söylediğim gibi, yani son söylediğim şeyi tekrarlayacağım. Bence Cem'in en stabil, en düzgün, en tempo anlamında e, iyi olduğu yarıştı. İşte o her zaman söylediğimiz Elif, tek turluk performansı birazcık arttırabilirse, birazcık üstüne koyabilirse, yani start alacağı pozisyonu on iki on üçe çekebilirse ben çok net bir şekilde son dört yarışta istikrarlı olarak puan barajı içinde kalacağını ve puan alacağını düşünüyorum. Hala da e, hiçbir şekilde ümidimi kaybetmedim. Cem söylediğimiz gibi e, öğrenmeye devam ediyor. E, pistleri tanımaya devam ediyor. Tecrübe kazanıyor. E, böyle devam ederse bu sezon olmasa bile önümüzdeki sezonlarda çok daha çok e, en azından takım arkadaşı Enzo'ya yaklaşabilecek bir performans yakalayacak bence.
Ee, söylediklerine yüzde yüz katılıyorum. Bir şey daha eklemek istiyorum. Ben yine e, burada e, herhangi bir kazaya karışmadan, herhangi bir teknik sorun yaşamadan e, yarışı bitirmesinden dolayı çok mutluyum. Çünkü sonuna kadar gitmek her zaman bir pilot için çok çok önemli. Yani son turda lastiklerinizden aldığınız fayda ya da lastiklerinizi kullanma biçiminizi öğrenme hali bile çok çok kıymetli, çok çok özel. E, Charouz Racing'in de burada e, gittikçe iyileştiğini görüyoruz aslında. Onlar da takım olarak hem Fittipaldi'yi önde yarıştırarak, yani bu tabii ki Fittipaldi'yi önde yarıştırarak derken Cem'i geriye düşürüyorlar anlamında değil. Yani önde bir yarışçınız yarışırken arkayı da iyi idare edebildiğinizi, o e, iki pilotu aynı anda pist üzerinde takip edebildiğinizi, hata yapmadan, yani daha önceki hatalarını gör, gördüğünüz için, yani her takım hata yapabiliyor, burada suçlayıcı bir yerden konuşmuyorum. Ama onların da artık hani hem Cem'in hem Fittipaldi'nin kendi aralarındaki ritminden ziyade takım içerisinde de e, o ritmi, yarış esnasındaki o ritmi e, daha kolay sağlayabildiklerini görüyoruz. Evet, belki bugün Fittipaldi'nin bir tur kendisine göre bir tur geride e, pite girmiş olması belki biraz onu pist üstünde kızdırmış olabilir. Ama bu da stratejinin, bu da e, bu yarışın bir parçası. Bence her ikisi de gayet iyi iş çıkarıyor. Charouz Racing de iyi iş çıkarmaya başladı. Daha da iyileşecektir diye düşünüyorum. E, ben Sky Almanya'dan izledim yarışı ve e, hep Cem'le ilgili söyledikleri bir şey var. Bu çocuk e, e-spor'dan geldi buraya. Bu çok önemli. Bunu her defasında vurgulayarak söylüyorlar. İyi işler yaptığını söylüyorlar.
Her ne kadar ekrana çok fazla gelmese de yaptığı geçişlerle, kalkışla çok çok bahsediyorlar. Bir ara beş sıraya kadar yükselmişti kalktığı pozisyondan. Sonradan yavaş yavaş işte pit stoplarla birlikte vesaire geri düştü. Ama on üçüncü sıra kötü bir sıra değil. E, yükselmeye devam edecek. Puan barajına zaten çok yaklaştı. E, dilerim e, Belçika ile birlikte belki Eau Rouge'un e, hem bizim programın ismi hem de Belçika'daki o tatlı virajın etkisiyle birlikte o da puanını, ilk puanını alır. Umut edelim. Benim söyleyeceklerim şimdi bu kadar. Senin eklemek istediklerin bir şey var mı? Eklemek istediğin bir şey var mı?
Eau Rouge, Eau Rouge ekibi olarak e, gelecek yarışta Belçika'da belki Eau Rouge virajını geçerken Cem'in ilk puanlarını aldığını göreceğiz belki. Bu da bizim için tatlı bir e, anı olur. E, olabilir.
Olur, evet.
Ama bugünkü dediğin yani bugünkü yarış hikayesi belki yağmur gelse çok farklı şeyler yaşanabilirdi. O da var aslında. Yani son turlarda biliyorsun birkaç damla piste düştüğünü gördük yağmuru. Yani yağmur gelseydi son beş turda ortalık tamamen karışabilirdi. Ben aslında onu, onu biraz bekledim. Hani yağmur gelirse acaba e, ne olabilir? Hani sadece Cem ileri çıkıp da puan alsın diye değil yani. Hani Cem'in yağmur içinde hani hatırlamıyorum ben, e, yanlışım varsa düzeltsinler beni izleyenler de şey olursa. Hani yağmurun geldiği bir yarış hatırlamıyorum. Hani kuruda başlayıp yağmurun tesir ettiği bir yarışın Cem'in e, yarışlarında hiç hatırlamadım ben. Öyle bir şey olsaydı onu da merak edecektim. Acaba ne olur? İçeri girer mi? Yağmur lastikleri takar mı? Yoksa işte slick lastiklerle pit üzerinde kalır da puan almayı mı dener? O da çok tatlı bir şey olabilirdi, bir nüans olabilirdi. Olmadı. Ama dediğin gibi Cem öğrenmeye devam ediyor. Önümüzdeki dört yarışta da onu desteklemeye devam edeceğiz. Puanlar gelecek bence.
Belki Belçika'da görürüz, Spa'da görürüz bu söylediğini. Çünkü biliyorsun Spa'nın sağ solu hiç belli olmuyor. <laughs> Geçen sene hatırlarsan neredeyse yarış bile olmadı. Yani hani bizim geleneksel olarak e, yarıştan bahsediyorum. E, o sebeple belki bu söylediğin e, Belçika için olur ki burada başlarına gelen bu minicik yağmur damlaları belki Belçika için e, projeksiyonu biraz daha geniş taraftan bakmaya e, itecektir diye düşünüyorum. Onlar da bunu gözden kaçırmayacaklardır.
Bir de Belçika çok çok farklı bir pist.
Okey o zaman.
Yani Belçika çok uzun pist olduğu için Macaristan neredeyse iki katı.
Ki
E, çok da önemli. Yani dünyanın belki de en tehlikeli pistlerinden bir tanesi. Her virajı çok ünlü. Dolayısıyla tırnak içerisinde çaylak tarzında, yani F iki pilotlarının çoğu Formula bir pilotlarına göre çaylak. E, dolayısıyla o pilotların bu tür pistlerde hata yapma ihtimali çok yüksek. Dolayısıyla hani Cem'in diğer pistlere göre aslında hani Monza'da ve Belçika'da ve Hollanda'da yarışın son, yani sezonun son yarışlarına doğru puan alma ihtimali yükseliyor. Dolayısıyla o, o için yani son yarışlar çok ciddi pistlerde geçecek ve hataya müsait pistlerde olduğu için e, puan alma ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum ben. Ve Belçika'da senin söylediğin gibi eğer yağmur gelirse en azından geride kalırsa yağmur gelsin ki yani önde kalır. Atıyorum yedinci sekizinci başlayıp da bir yağmur da istemeyiz <laughs> açıkçası Spa'da. Yani dolayısıyla bakıp göreceğiz yani. Ben Cem'in performansını yani bir, en azından yaz arasına gelirken bir performans değerlendirmesi yaptığımda senin de söylediğin gibi çok fazla kazaya karışmadı. Çok ciddi bir Suudi Arabistan kazasından sonra iki yarış kaçırdı. Testleri kaçırdı. Bakü'de çok iyiydi. Çok şanssız bir hafta sonu geçirdi. Monaco'da ona keza çok şanssız bir hafta. Hep bunlar yarış puanı alabileceği hafta sonlarıydı. Bu hafta keza çok yakın durdu. Puan barajının içerisine geldi. Dolayısıyla Cem'den biz ilk sezon itibariyle, ilk yarı sezon itibariyle istediğimizi hayli hayli aldığımızı düşünüyorum. Sadece tek eksiği tek tur performansını yükseltmesi ve tabii ki çok çok istediğimiz, dileğimiz olan o puanları alabilmesi. Ben dört yarıştan en azından ikisini de Cem'in puan barajını alacağını ve bu sezonu puanla tamamlayıp önüne bakacağını düşünüyorum ikinci sezon için.
O zaman Ağustos'a kadar Cem'in e, kendini toparlaması cümlesi tabii ki yanlış olacak burada. Ama kendini geliştirmek için bundan sonra pistlerde neler yapacağını görmesi için önce küçük bir araya, ondan sonra da iyice hazırlanmaya hem mental olarak hem fiziksel olarak devam etmesi gerekiyoruz. Cem arkandayız. E, ne kadar büyük bir çaba e, olduğunu biliyoruz. Hem ailen olarak hem takım arkadaşların, yani sadece Fittipaldi değil onun takım arkadaşı. Arkasında kocaman bir ekip çalışıyor. Hepsini can gönülden kutluyoruz. Sevgilerimizi iletiyoruz. on dört otuzda Türkiye saatiyle Formula bir yarış öncesi yayınında buluşacağız arkadaşlar. Az önce aşağıda bir soru vardı. Bu soruyu sormayın, alınıyorum artık. Biz her Formula bir yarışı öncesinde zaten üç senedir bu e, kanalda yayın yapıyoruz. Bekleriz, buyurun gelin. E, hem pisti konuşacağız Macaristan'ı. Ya, sezon arasına giderken e, takımları şöyle bir genel değerlendireceğiz. E, Pirelli'nin e, yaptığı stratejiye karşılık Korhan'ınkini e, bir karşılaştıracağız, şöyle neler oluyor. E, tabii ki e, şampiyon e, Sebastian Vettel'in bu hafta sonu içerisindeki vedasını uzun uzun konuşuyor olacağız. Belki sizlerin de hatırlatmak istedikleri, söylemek istedikleri olur. Bekleriz. Türkiye saatiyle on dört otuzda startı veriyor olacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bay bay.